Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş dokuzuncu kuruluş yıldönümü Fethiye'de törenle kutlandı. Kaymakamlık binası Atatürk Anıtı önünde yapılan kutlamaya Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, İlçe Jandarma Komutanı Mustafa Çiçek, İlçe Sahil Güvenlik Komutanı Burak Akanpınar, bazı daire amirleri, polisler, aileleri ve yakınları katıldı. Törende Atatürk anıtına çelenk sunulmasının ardından Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşımız okundu.
Mesleğimizde bizlere öncü olan, rehber olan meslek büyüklerim, emekli ağabeylerim, komutanlarım, hoş geldiniz. Zaman mevhumu gözetmeden her zaman için görev başında olan, canla başla görev yapan meslektaşlarım. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bizim polislik ve askerlik zordur derler, cesaret ister. Asıl cesaret isteyen polis eşi olmak, polis çocuğu olmaktır. Bizleri biz yapan, her zaman yanımızda olan kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Polis çocuklarının umudu betonda çiçek açan çiçek gibidir, zordur. Ben bir polis çocuğu olarak ilkokuldan liseye kadar tam dokuz tane okul değiştirmişim. Şimdi kızım burada, damadım burada. İlgilenemedik, haklarını helal etsin. Bugün iki bayram birlikte kutlayacağız. Hem polis teşkilatımızın yüz yetmiş dokuzuncu kuruluş yıl dönümü hem de Ramazan bayramımız. Bugün benim meslekte son törenim. Allah nasip ederse dokuz Ekim'de emekli olacağım. Resmi elbiseden arınmış olabiliriz ama ömrümün sonuna kadar bu mesleğin içerisinde olacağım. Yiğitler can verir vatanı yaşatmak için. Bugün burada biz bayram kutlayabiliyorsak, başta atam Gazi Mustafa Kemal, silah arkadaşları ve cümle şehitlerimizin hiç düşünmeden vatan için, bayrak için, millet için, ezan için canlarını verdikleri içindir. Rabbim gani gani rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Gazilerimize Rabbim sağlık, sıhhat, mutluluk içerisinde uzun ömürler versin. Bizim polis olarak görevimiz gönüllere girmektir. Gönüllere girebiliyorsak, olaylar olmadan önce biz bu olayları önleyebiliyorsak başarılıyız. Yoksa olay olmuş gitmişiz, şüpheliyi almışız, işte olayların üzerindeki işlemleri yapmışız değil. Önleyici olabiliyorsak, caydırıcı olabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Zamanın birinde vatandaş bir makama gider ve makamda çok üzülür ve bunu Allah rahmet eylesin Abdurrahim Karakoç şairimiz çok güzel özetlemiş. Der ki gitmişti makama arzu hal için. Bey dedi, yutkundu eğdi başını. Öyle bir azarı işitti ki oldu o biçim. Şey dedi, yutkundu eğdi başını. Dört büklüm çıktı dışarı. Gözleri çakmak çakmak, rengi sapsarı. Konağa bir baktı alttan yukarı. Vay dedi, yutkundu eğdi başını. Bizlerin gelen vatandaşı gülerek yolcu etmemiz, onların zaten bizim emniyete gelen insanlarımızın çoğusu üzgün bir vaziyette geliyorlar. Eğer onları o yüz şekillerini değiştirip de mutlu bir şekilde gönderebiliyorsak ne mutlu bizlere. Japonların bir laf var, diyor ki gülmesini bilmeyen dükkanını açmasın. Dostlarınıza gül verin, gül veremiyorsanız gülü verin. Bizim tek silahımız güler yüzümüz, şefkatimiz. Ben bu konuda bu dediğim özellikleri taşıyan tüm meslektaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Tırnağınız taşa değmesin. Tabii burada bir metin vardı. Ben metini bağlı kalmayacağım. Rahmetli babamın bir şiiri var. Polis Kardeş diye. Onunla bitirmek istiyorum. Polis kardeş, bak kardeşim, görevin çok mukaddes. Dürüst çalış, gıptayla baksın herkes. Helal olsun aldığın her bir nefes, Tanrı'nın katında kutsalsın kardeş. Anan baban karakola gidince, nasıl karşılansın polis görünce, sen de öyle davran candan şirince, o zaman helaldir her şeyin kardeş. Son olarak çevrenize bir bakın. Güzel vatanımız cennete yakın. Biri birine düşmanlığı bırakın, sarmaş dolaş yaşayalım dost kardeş. Saygılarımla.